Ha.
Oo, hayırlı günler Batu, ne yapıyorsun?
Belki kutumu açıyorum. Kaçıncı bir kutu?
Bana ver kutuyu, bana ver kutuyu.
Kaçıncı kutum bu?
Çaktın.
Aldım bir tane içine.
Kaçıncı kutum bir, kaçıncı kağıdım diyeceksin.
Kaçıncı kartın?
Bak burada bayağı açmışsın, bunun içine koymuşuz. Bunlar da Batu Alp.
Onun için onu.
Ha, diyecektim ben bir şey eksik burada. Onu da ver bana.
Bu içine koyduk onu.
Hı. Açtıklarımızı bunun içine koyuyoruz değil mi? Tamam.
Sanki 8.si bu.
Yok Batu Alp, çok açtık. Tamam şey. Doğru, 8. haklısın. Kafam karıştı. 10. da 10. ya. Saçımızı uzatıyoruz.
Açsana açalım. Çok çok büyük. İnşallah çok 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 çok.
Bana dönsene oğlum. Niye birden tık diye döndün arkana?
Tamam.
Işınlandın mı? Ne oldu? Bana döner misin oğlum?
Burada ne kadar?
Diyeceksiniz ki bu halen bu oda bitmedi mi? Evet, halen bitmedi. Çünkü dolap yok. Dolaplarımızı kuramıyoruz ki eşyaları içine koyalım. Mutfağımız bile daha yeni geldi. Dün geldi. Bugün bitti. İçine bayağı eksik var. Bu gripin yeni türü, yani bela olan hastalık yüzünden. Bakayım bir çok mu?
Sanki ilk yazdım bitti
Ha, çok bir şey değilmiş. <laughs> Şey, ilk kere yine az bir şey çıktı. Neyse önce bir konuyu bitireyim. Bir dakika oğlum. Hiçbir şey olmadığı için bazı şeyleri kuramıyoruz. Kuramadığımız için, yani alamadığımız için kuramıyoruz. Bazı şeylerde böyle fazlalık kaldı. Her taraf çocuk çocuk otomatikman bazı dağıttığı için perişan hale geliyor. Bir temizliyorum. 2 gün sonra yine bu hale geliyor.
Ben odamı diziyorum çok oynamıyorum.
Tamam, sessiz. Sessiz konuş. Kız kardeşin uyanmasın oğlum.
Etmiyorum temiz.
Ama bir şekilde olacak. Mutfağımız da geldi sonunda. Daha dört dörtlük olmadıysa da inşallah olacak. Şimdilik Batu Alp ne çekti? Oo, bu Diriliş Ertuğrul'dan bir söz.
Aynen.
Gel oğlum. Biz bebelerimizi atal, gerçi oradan aldığımız sözün bir değişik versiyonu. Kendimizin yazdığımız tabi. Biz bebelerimizi atalarımızın hikayeleri ile uyutuyoruz ki adam olarak uyansınlar. Geçmişini bilmeyen geleceğe gidemez. Ne demek biliyor musun oğlum bu?
Hı.
Bak bunun özüne bana bakacaksın ama oğlum böyle olmaz. Bana bakar mısın? Bu ne demek oluyor biliyor musun? Ben sana niye hep Türk tarihini anlatıyorum, atalarını anlatıyorum? Mesela niye? Çünkü sen geçmişini bilirsen, yani eskiden büyük ataların, Türkler ne yaptığını bilirsen sen de onları yapmak istersin değil mi? Mesela büyük ataların çok güçlüydü. Kötülere karşı, yalancılara karşı, zalimlere karşı çok güçlü, onları hep yenerdiler. Mesela kötü bir insan bir zavallı güçsüz bir insanı dövüyorsa ya da kötü bir insan güçsüz bir insana kötülük yapıyorsa bizim atalarımız onu gitmiş, dövmüş, onu yenmiş ve o zavallı insanlara yardım etmiş değil mi? Niye sen bunu bilmen lazım? Sen bunu bilirsen sen de aynısını yaparsın çünkü. Onun için çok güçlü olmak için ne yapman lazım? Şimdiye kadar çektiğimiz kağıtlarda gördük. Ne yapman gerekiyordu?
Spor, yemek,
Ve sağlıklı yemek, evet. Sağlıklı beslenmek, evet.
keçi boynuzu. <laughs>
Sağlıklı Allah'ın verdiği güzel şeylerle beslenmek, sağlıklı yaşamak, bedenine sahip çıkmak, spor yapmak.
Ağaç,
Tüm bunları yaptıktan sonra Allah'a iyi bir kul olmak, dua etmek. Ki Allah sana o gücü, kuvveti, o cesareti versin. İşte o zaman sen de ataların gibi aynı zalimlerin karşısında dur. O yüzden biz diyoruz ki biz bebelerimizi atalarımızın hikayeleriyle uyutuyoruz ki adam olarak uyansınlar. Ve bunu geçmişte 8 sene önce yazdık.
buluk buluk.
Batu Alp'a bir gün okuyoruz. Geçmişini bilmeyen geleceğe gidemez.
Geçmişin bilen geleceğe gidebilir mi?
Evet. Niye? Çünkü sen geçmişini biliyorsan, mesela geçmişte Türk milletini arkadan vuran bir millet var mesela.
Nasıl?
Araplar Osmanlı'yı arkadan vurdu. Bunu bilirsen yeni dünya düzeninin Türk birliğinden kurulması gerektiğini de biliyorsan ki sana öğretiyoruz. Ne demek oluyor bu? Türk birliği kurulurken Araplara çok bel bağlamamak lazım. Yani Türk birliğini kuracaksın ve daha sonra Türk birliğini ama önce bunu anlatalım. Türk birliği tüm Türklerin birleştiği, tüm Türk devletlerinin birleştiği değil mi? Birlik. Bütün Türk devletlerine gidebileceksin.
Hı hı.
Hep beraber işbirliği yapacaklar. Askeri, ekonomi, her anlamda.
Ekonomi.
Ekonomi para konusu. Askeri güç konusu. Bir de kültürel konular olsun. Bütün konularda işbirliği yapacaksın. Ve daha sonra işte bu geçmiş önemli. Geçmişte çünkü ne oldu 100 sene önce Osmanlı İmparatorluğu niye yıkıldı? Araplar bizi arkadan vurdu diye. Mesela Filistin elimizden o yüzden gitti mesela. O zaman ne yapacaksın bu sefer? Araplara o kadar güvenmeyeceksin. Ha, yine onları da içine alacaksın. Türk İslam Birliği'ni kurabilirsin ama onlara büyük bir şekilde güvenmeyeceksin ki çöküşün yine onların elinden olmasın. Ve bu kez çökme. Türk Birliği'ni kurarken temelini, kökünü Türk milleti oluşturacak. Türk Birliği, Türk devletleri oluşturacak. Araplar da yanı sıra bizim birliğin içinde olan bir destekçimiz olacak. Ha, onlar bizi arkadan vuramaması lazım bir daha. Bizi arkadan vuramayacaklar ama yanımızda durdukları sürece de her şey güzel gidebilir. Ve Türk milleti de böylece gerçek İslam'ı, Kur'an'daki İslam'ı da tüm dünyaya gösterebilir. Türk milletinin ne kadar iyi bir millet olduğunu da gösterebilir. Ve Amerika'nın asıl pislik olan Amerika'nın da tüm oyunları suya düşer.
Anladık mı? Yani biz tarihi niye anlatıyoruz sana?
Başta kalmadım, hiç anlamadım.
Bunları bil diye. Tabii şimdi tam anlayamazsın da. Sen ama bunları biraz büyüdün mü hepsini tekrar tekrar izleyeceksin tekrar. Sen bunları tekrar tekrar izlerken bunları tekrar okuyacaksın yine. O zaman diyeceksin ki baba ben şimdi anladım, ben şimdi anladım diyeceksin sen.
Nasıl? Toz İskender mi?
Evet, İskender mesela kim?
<laughs>
Bak İskender tarihten gelmiş değil mi? Tarihte ha işte İskender'i bir gün sen biliyorsun.
Osmanlı'nın zamanında.
İskender ne yapıyor, ne diyor? Biz yalan sevmezük. Biz hile sevmezük demiyor mu? O zaman sen onu biliyorsun ya. O da sen atan. O zaman sen ne yapacaksın? Sen de onun gibi hile ve yalanı sevmeyeceksin, öyle değil mi?
Sen sana bilmiyorum ki.
Ha. Tamam bu. Anladın mı? Şimdi anladın ama değil mi?
Osman.
O zaman şimdi sen yatacaksın.
Anlamadım.
Hadi iyi geceler oğlum.
Dördüncü, bu ikinci bilgi kutumuz ha.
Hadi görüşürüz.
Bu 8.
Görüşürüz de iyi geceler.
bilgi kutusu abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.